Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 7 Ağustos Pazar günkü iddaa yorumlarımızı yapacağız. İsterseniz beraber başlayalım. Tokyo Shimizu karşılaşması var. Saat 12'de başlayacak arkadaşlar. Bu karşılaşmada maç sonucu 1 olarak değerlendireceğim ben açıkçası. Şöyle baktığımızda kendi aralarındaki maçlara Tokyo genelde deplasman ve iç sahalarda galip gelmesini bilmiş. Puanlama durumuna baktığınızda da gördüğünüz gibi Tokyo 7. sırada ve üçüncülüğe oynuyor. Yani 3. ve ikinciliğe oynuyor arkadaşlar. Burada kendi sahasında bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Shimizu da 17. sırada. O da tabii düşmemek için oynuyorlar. Şöyle iç saha performansına baktığımızda 11 maçta 6 galibiyet, 4 beraberlik ve 1 mağlubiyeti bulunuyor Tokyo'nun. Deplasman karşılaşmasına baktığımızda Shimizu ise 11 maçta 3 galibiyet, 4 beraberlik ve 4 mağlubiyet bulunmakta. Ben burada Tokyo'nun galip geleceğini düşünüyorum. Fakat tabii sizler garanti olmasını istiyorsanız da 1-0 çifte şans olarak da değerlendirebilirsiniz. Gelelim diğer karşılaşmamıza. Kawasaki ve Yokohama karşılaşması saat 1'de başlayacak. Bu karşılaşmada da arkadaşlar şöyle puan durumuna baktığımızda Yokohama 1. Kawasaki 6. sırada arkadaşlar. Şöyle maçlara baktığımızda Kawasaki Portugal şöyle iç performansına bakalım. 2-0, 3-1, 4-1 ve 2-0 gibi bir sonuçlar elde edilmiş. Kawasaki kendi evinde gol bulacağını düşünüyorum. Yokohama dış yani deplasman performansına baktığımızda genelde bir gol de olsa çıkartabiliyor. Yani bu karşılaşmada karşılıklı gol var tercihini bana daha yakın duruyor açıkçası. Ben bu karşılaşmada maç sonu yani 0-2 çifte şans ve karşılıklı gol var tercihleri bu karşılaşmada daha yakın duran tercihler arkadaşlar. <coughs> Pardon. Saat 1'de başlayacak Jeonbuk Ulsan Hyundai karşılaşması var. Bu karşılaşmada da arkadaşlar aynı şekilde bu karşılaşmada da ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Ulsan 1. Jeonbuk 2. sırada arkadaşlar. Şöyle baktığımızda kendi aralarındaki maçlara genelde 3-1, 1-0, 3-2, 3-2 gibi bir karşılaşmalarla sonuçlanmış. Jeonbuk kendi evinde arkadaşlar baktığımızda gol atmasını başarıyor açıkçası. Yani bir gol de olsa iki gol de olsa atıyor. Bu karşılaşmada 1-1 ya da 2-1 gibi sonuçlar bekliyorum. Yani Ulsan 2-1 yenebilir, 1-1 kalabilir. Belki 2-2 bitebilir, 3-2 bitebilir. Bu tarz bir sonuç bekliyorum. Bu karşılaşmada 0-2 çifte şans ve karşılıklı gol var tercihini değerlendirin arkadaşlar. Toulouse Nice karşılaşması saat 2'de başlayacak. Bu karşılaşmada da karşılıklı gol var tercihini değerlendireceğiz arkadaşlar yine. Magdeburg Holstein Kiel karşılaşması 2.5 üst olarak değerlendiriyorum. Direkt sizlere değerlendirdiğim, daha öncesinde baktım ben bu maçlara. Değerlendirmesini yaptım. Ve bunlarla ilgili tabii kuponları da oluşturdum. Ben sadece sizlere fikrimi söylüyorum. Yani kendi oynayacağım fikirleri söylüyorum. Sizler tabii bakarsınız, değerlendirirsiniz. Ona göre de oynarsınız ya da oynamazsınız. Yorumlarınızı alt kısma yazabilirsiniz. Eğer bizim yanlış gördüğümüz bir şeyler varsa siz kendi fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Leicester City Bradford karşılaşması İngiltere Premier Ligi'nde saat 4'te başlayacak. Bu karşılaşmada da arkadaşlar ben maç sonu 1 olarak düşünüyorum açıkçası. Yani Leicester galip gelmesini bilecektir. Fazla gol olur mu? Açıkçası 2.5 alt ya da garanti olması için 3.5 alt tercihleri de kullanılabilir. Almanya Bundesliga Ligi'nde Stuttgart Leipzig karşılaşması var arkadaşlar. Bu karşılaşmada ben aynı şekilde yine karşılıklı gol var tercihini değerlendireceğim. 2.5 üst tercihini de bu karşılaşmada değerlendirebilirsiniz. Tirol Avusturya Klagenfurt Avusturya karşılaşması saat 6'da başlayacak arkadaşlar. Bu karşılaşmada 2.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda genelde Tirol'un maçları 2.5 üst olarak sonuçlanmış. Klagenfurt'a baktığımızda da tabii yine 2.5 üst tercihi bana açıkçası daha çok yakın duruyor. Karşı gol var tercihi de tabii ikinci bir alternatif olabilir. Fatih Karagümrük Alanya karşılaşmasında da arkadaşlar ben karşılıklı gol var tercihini değerlendirdim. İki takım da gol bulacağını düşünüyorum. Daha önceki karşılaşmalarında da 1-1, 2-0, 2-0, 1-0 gibi sonuçlarla tabii geçen seneden bahsediyorum. Şöyle hazırlık karşılaşmalarına baktığımızda da en son Gaziantep'i 4-1 yenmiş Karagümrük. Deplasmanda 4 gol atmasını bilmiş yani. Alanya'nın da Kayseri karşısında deplasmanda bir gol atması. Tabii Kayseri'de çok güçlü bir rakip. Dün gördüğünüz Beşiktaş'a karşı gerçekten dirençli ve iyi bir top sergilediler. Bu karşılaşmada dediğim gibi iki takım da gol atacağını düşünüyorum ve karşılıklı gol var tercihlerini değerlendirmenizi söylüyorum. Galibiyet açısından da tabii Fatih Karagümrük biraz daha galibiyete yakın.
Giresun Adana karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşmada da aynı şekilde yine karşılıklı gol var tercihini değerlendirmenizi söyleyeceğim. Tabii galibiyet kim yakın derseniz Adana Demirspor galibiyeti tabii biraz daha yakın duruyor. Bunda da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Son olarak Antalya Galatasaray karşılaşması. Bu karşılaşmada da yine aynı şekilde karşılıklı gol var tercihini ben değerlendirdim. Galibiyete yakın olan taraf tabii Antalya da güzel top oynuyor evinde. Galatasaray'da biliyorsunuz hazırlık maçlarına baktığımızda güzel top oynadılar. Takım yavaş yavaş oturmaya başladı. Bu karşılaşmada bana sonuçtan daha çok 2.5 üst ve karşılıklı gol var tercihleri daha yakın duruyor. İlk tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. Evet, 7 Ağustos Pazar günkü iddaa analizlerimiz bu şekilde. Sizler de kendi fikirlerinizi paylaşarak bizlere fikir sunabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olursanız da çok seviniriz arkadaşlar. Bizler daha öncesinde de canlı bir şekilde, canlı derken yani video görüntülü bir şekilde daha öncesinde videolarımızı atıyorduk. Bu şekilde ara ara videolarımızı sizlerle paylaşacağız. Fikirlerimizi sizlerle paylaşacağız. Sizler ne kadar çok bize destek olursanız bizler de o kadar çok büyüyeceğiz ve hep beraber büyüyeceğiz. Fikirlerimizi beyan edeceğiz, tartışacağız. Ne olur ne olmaz. Orta yolu bularak güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.